Merhabalar arkadaşlar, çılgın rendemiz geldi. Şimdi hem e, cacık hazırlıyorum hem kabak tarator hazırlayacağım. Cacık hazırlamak için böyle kısa kısa yapıyorum bakın. Şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde böyle cacık hazırladım. Tarator için veyahut da sebze yemeği yapmak için de böyle böyle bakın uzun uzun şöyle görünüyor mu? Bu rendenin en sevdiğim tarafı bu. Bu şekilde de sebze yemekleri hazırlayabilirsiniz. Bu tarafı şöyle kameraya doğru göstereyim. Kesme, doğrama şekilli bir şekilde kesme yeri. Hemen şu ortasıyla sarımsağımı da halledeceğim. Bakın şöyle. Yakından çekelim. Bakın buradan da sarımsağı da hemen hallettim. Ve şimdi patatesimi soyacağım. Yani tek ürünle birçok işi aynı anda yapabiliyoruz. Bakın bu şekilde de hızlıca sebzelerimi soyarak, gördünüz mü? Tek rende ile bütün işlerimi halledebildim. Koca koca rendeleri dolaplara sığdırmaya gerek yok. Küçücük bir rendeyle de her şeyi halledebilirsiniz.